Merhaba, bugün sizlerle beş adet ağ aracı göstereceğim Kali Linux üzerinde. Aircrack-N G. Aircrack-N G programı şifre kırmamızda işe yarayan bir programdır. Güzel özelliklerinden biri kablosuz da olabilmesidir. Hayır, iki özelliği var şimdi. W P A Wordlist modu. Bunun için çizgi ve tanımlıyoruz. W P A Wordlist moduna geçmek için. Kullanmak için şifresini kıracağımız dosyayı burada password nokta L S T ve bilgiyi tutacağımız dosyayı W P A nokta cap oluyor belirtmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunun içinde bulan master key, yani key'imiz kriptolanmış. Bunu doksan dokuz nokta yüzde elli yedi doğrulukla yapmış. Ne bulmuş? Biscotte. Bulduğu kod bu. iki yüz otuz iki tane key test etmiş. Evet. Basit web kırma. Web hata yapmak için nokta I V S ya da nokta cap, nokta P cap formatında olan dosya seçmemiz gerekiyor. Sadece öyle çalışıyor. O kadar. Yani gördüğünüz gibi bu sefer bin, on beş bin, bin beş yüz on dört anahtar test etmiş. otuz bin beş yüz altmış, otuz bin beş yüz altmış altı I V toplamış. Bunun içinden şu anahtarı bulmuş. bir F iki nokta bir F onu bulmuş. yüzde yüz doğru kriptlenmiş. Evet. Cool. Yani şimdi Jewel gibi gözüküyor ama cool diye okunuyor. Custom Word List Generator. John the Ripper gibi şifre kırıcılar güvenlik testleri ve forensic araştırma için. Şimdi forensic araştırmaları suç, suç, adli araştırmalar için yapılan ve cinayetlerde falan kullanılıyor. Daha derinleri araştırmak için. Ne yapıyor? Cool verilen U R L'in içinde belirlenmiş derinliğe kadar gidip, şimdi bu web crawler dediğimiz şeyler var. Bu özelliği yapıyor. Bunun Google'ın gibi yaptığı şeyler, bizim araştırdığımız şeyi buluyor internette. Bize o linkleri gösteriyor. Bununla aynı şey diyebilirsiniz. Bize bir grup kelime, kelime çıkartıyor. Yani mesela bak Doctor T X T. Bunu kullanıyor. Şimdi depth iki, iki derinliğinde beş tane kelime veriyor. Şimdi W tam. Nerede? Bu U R L'de bulmamızı istiyor.
Evet, ondan yani burayı kaydetmem kaybe kaydedecek. Docsword nokta T X T'ye kaydedecek. Şu U R L'yi araştıracak. on üç tane on üç docsword nokta T X T on üç tane kelime bulmuş. Evet. Açık kaynaklı bir platform, açıklık araştırmaları, exploit gelişimi ve özel güvenlik araçları yaratmamızı sağlıyor şimdi. Bunu göstereyim. Yüklensin. Evet. Şimdi konsolu açıyor. Ya da Metasploit Framework konsolunu açıyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu an Metasploit Framework konsolundayız. Ay. Of. Dur. Nasıldı? Allah Allah. İşte yani böyle giriyorsunuz <laughs> Metasploit'e. Burp Suite. Web uygulamaları için entegre edilmiş bir güvenlik test edicisi. Web uygulamasının saldırı yüzeyinden güvenlik açıkları bulup onları exploitlemeye kadar gidiyor. İşimizin daha hızlı, efektif ve eğlenceli olması için Burp bize full kontrol veriyor. Bunun sayesinde gelişmiş manuel teknikleri birleştirip, birleştirip kullanabiliyoruz. Evet. Commix, web geliştirici, penetrasyon test edicileri ve güvenlik araştırmacılarının da kullanacağı bir program. Ne yapıyor şimdi? Kendini verilen siteye, web uygulamasına test şey enjekte edip web uygulamanın bug'ları, error'ları ya da açıklıkları buluyor bizim için. Komut içerikli enjeksiyon saldırısıyla.
Yani şimdi bu programlar açıklıkları bulmak ve onları komut yolu exploitlemek çok kolay. Yani bir de güzel yanı Python'la yazılmış. O da var. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.